Terör örgütü elebaşlarını şımartan, pervazlaştıran C H P'dir. Zilletin diğer ortaklarıdır. Bunların yörüngesine girip fırıl fırıl döndükleri H D P'dir. Türkiye'de hainin hukuku değil, milletin hukuku geçerlidir. Şerefsizliğin hukuku değil, şeref ve namus güvencesi Türk hukuku egemendir. Helalleşme peşinde koşan Sayın Kılıçdaroğlu, haydi P K K'lı hainlere bir şey söyle de görelim. Ne sokağa, kimi indiriyorsunuz, dış destek nedir diyerek höykür de durduğun yeri öğrenelim. C H P'nin kumanda odası ele geçirilmiş, yönetim işgal edilmiştir. Buradan bakınca P K K'yı H D P'den, H D P'yi C H P'den ayırt etmek imkansız bir hal almıştır. Sokağa çıkarak iktidarı indirmek için pusuya yatmayı planlayanlara Türk milleti hiçbir şart altında izin vermeyecektir. Terörist Duran Kalkan'ın C H P'ye nüfuz etmesi, bu partinin Kandil'den yönetilmeye başlaması ilk önce C H P'ye oy veren kardeşlerime kesif bir hakaret, devamında vatana ve millete karşı da affı imkansız bir suçtur. İnanıyorum ki bu kalkan haininin ineceği günler de çok uzak değildir. Sayın Kılıçdaroğlu, helalleşmeye geçmeden evvel üzerindeki ambargodan, terör yaptırımlarından, Türkiye düşmanlarının çekim alanından kurtulmayı denersen en doğru şeyi yapmış olursun. H D P, P K K'nın bir yüzü ise C H P de artık diğer yüzüdür.